CHP Genel Başkanı ve arkadaşları derhal ama derhal istifa etmelidir.
Bir nebze olsun ahlak taşıyorsan o koltukta oturmaz, istifa edersin.
Bu kez karşılıklı istifa çağrıları geldi. Reyhanlı saldırıları, Suriye politikası, tazminat davası derken iki lider meclis kürsüsünden ilk kez birbirlerini istifaya davet etti.
İki kez Şam'a giden CHP heyetine rehberlik ve aracılık eden kişi hem Reyhanlı saldırısını hem de kamplara yönelik bombalama, öldürme ve kaçırma girişimlerini planlayan şahsın ta kendisidir.
Aklını yiyenlerin söyleyeceği şey bu. Sen kim oluyorsun da Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyorsun?
Başbakan Erdoğan ve CHP lideri Kılıçdaroğlu birbirini suçladı.
CHP Genel Başkanı ve bazı arkadaşları boğazlarına kadar çamura batmış durumdadır.
Milli İstihbarat Teşkilatı Nisan ayından beri bomba yüklü 3 aracı takip ediyor mu, etmiyor mu? Adam sana adam gibi çık, benim sorularıma yanıt ver.
Başbakan Erdoğan CHP'nin Reyhanlı saldırısıyla bağlantısına dikkat çekti, o günü hatırlattı. Tarih 7 Mart, CHP'li Hasan Akgöl başkanlığındaki heyet Şam'da Beşar Esad'ın yanına gittiler. Onlara aracılık eden kişi de aynı karede.
Benim istihbarat teşkilatımın elinde deve fotoğrafları yok. Otomobillerin fotoğrafları var plakalarıyla birlikte.
CHP lideri ise Reyhanlı saldırısıyla ilgili Başbakan Erdoğan'a sorular yöneltti.
Milli İstihbarat Teşkilatı en son yetkilileri ne zaman uyardı? Ben tarih vereyim mi? 9.5.2013. Niye güvenlik kameraları olmaz? Çünkü terör örgütünün militanlarını eğitiyorlar. Terör örgütüne yardım ve yataklık yapan kişinin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Erdoğan CHP'den belge de istedi. Bazı Türk vatandaşlarının Suriye lehine ajanlık yaptığını söylerken de yine hedefinde CHP vardı.
CHP'li bir milletvekilinin yakın akrabası bu karanlık senaryoların, karanlık örgütlerin içinde yer aldı. Geliyorum asıl meseleye. CHP'nin başındaki zatın bize terörist başı diyecek kadar edebini, izanını, şuurunu kaybetmesi işte bu karanlık senaryolarda yer almanın getirdiği suçluluk psikolojisidir.